Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. altıncı sınıf İngilizce videolarımıza Suphi hocamızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Suphi hocam, what's in the video?
Herkese merhaba, merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu konumuzda, bu dersimizde quantities yani miktarlar, miktar bildiren kelimeleri göreceğiz. Ee, ta- tamamı bu kadar değil aslında ama bu üniteyi ilgilendirenler bunlar aslında. A, An, some ve any kelimelerini bunları nasıl kullanırız? Ee, miktarları bunlarla nasıl söyleriz ona bakacağız ve tabii ki miktarı nasıl sorabiliriz? How much ve how many sorularına değineceğiz. Şimdi ilk önce e, şu özelliği bilmemiz lazım. Countables and uncountables. Countables sayılabilenler demek. Uncountables ise sayılamayanlar.
Hı hı.
Hocam biz Türkçe'de böyle bir özellik kullanmıyoruz. İngilizce'de neden böyle bir özellik kullanıyoruz? Çünkü arkadaşlar ona göre kullanacağımız miktar bildiren kelimeler de değişiyor. Sayılıp sayılama özel, sayılamama özelliği nedir? Tam olarak elimize aldığımız zaman arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş diye sayabiliyorsak o şeyi sayabiliyoruzdur. Baktığımız zaman hamburger, bir hamburger, iki hamburger diye sayabilir miyiz? Sayabiliriz.
Sayarız.
Şekeri sayabiliriz. Pankeki arkadaşlar bir bütün olarak sayarız. Çünkü pankek tekil değil, bir, bir şeyin adıdır. Aynı hamburger gibi. Bardağı sayarız.
Evet.
İçindekini değil. E, patates kızartmanı çubuk çubuk sayabiliriz. Kıyafetlerimizi sayarız. Kutuyu sayarız. Üzümü sayabiliriz. Elmayı, sebzeleri, parayı ama demir paradan bahsediyorum. Kağıt paradan bahsetmiyorum. Onun dışında elmayı, salatalığı artık arkadaşlar aklınıza ne geliyorsa bir, iki, üç, dört, beş diye sayabildiğimiz her şey countables grubuna girer. Peki uncountable sayılamayanlar grubuna ne girer? Şimdi öğretmenim burada ben peynir görüyorum. Peyniri elime aldığım zaman bir peynir, iki peynir diye sayabilme ihtimalim var mı?
Hayır.
Hayır. Hocam elmayın e, ekmek, ben gidiyorum fırına iki tane ekmek istiyorum, bana iki tane ekmek veriyor diyebilirsin ama aslında ben şunu anlamam lazım arkadaşlar. Hamur olduğu için bu ekmeğin hani içini çıkarttın, avucuna koydun. Bir ekmek, iki ekmek, üç ekmek diye sayabiliyor musun? Sayamıyorsun.
Sayamıyoruz.
Hamur olan bir şey de sayamam. Onun dışında cem, reçel gibi, bal gibi, işte e, pekmez gibi akışkan kıvamda olan hiçbir şey sayamam.
Hı hı.
Dolayısıyla sıvıları, yağları, sütü, e, balı dediğim gibi sayamam. Toz şekeri sayamam. Un, unu avucuma aldım bir un, iki un diye sayamam. Paketini sayabilirim, ayrı unu sayamam.
Çok zor olur.
Çayı dediğim gibi sayamam. Odunu sayamam. Bir odun, iki odun diye sayamam. Müziği zaten sayamam. Toprağı da sayamam. Kara parçasını da sayamam. Sayıp saymadığım şeyleri arkadaşlar kafamda canlandırmam çok da zor değil. Dediğim gibi mesela suyu avucuna döktüm, bir su, iki su diye sıvıları sayamazsınız. Toz halde olan bir şeyi sayamazsınız. Baharatları sayamazsınız. Onun dışında elmayı, portakalı, salatalığı, domatesi, patatesi gibi şeyleri sayabiliriz. Yumurtayı gibi sayabiliriz. Bunları birazdan işimize yarayacak. Şimdi buradaki nesneleri countables ve uncountables diye önce istersen bir ayıralım. Ee, burada bir limon, nane limon görüyorum. Mint and lemon tea. Bunu sayamam.
Uncountable.
Mint and lemon tea. Nane ve limon çayını sayamam. Burada çilek görüyorum. Çileği sayabilirim aslında. Strawberry Fruit, meyveleri sayamıyorum gibi. Hani bir bütün bir aile olarak kabul ettiğimden dolayı sayamam. Ama apple'ı sayabilirim. Banana'yı sayabilirim. Zaten çileği say- sayabildiğimi söylemiştim. Burada ne görüyorum?
Cherry.
Berry, cherry görüyorum. Vişneyi sayabilirim.
Hı hı.
Ee, onun dışında orange sayabilirim. Ama orange juice, orange juice meyve suyu olduğundan dolayı sayamam arkadaşlar.
Sayılamaz.
Tea sayamam. Ama bisküviti sayabilirim. Biscuits. Sonuna S gelenleri sayabiliyorum.
Hı hı.
Bagels, simitleri sayabilirim. Coffee'yi sayamam. Biraz büyük yazayım. Küçük yazıyorum sanki. Ee, kruvasanı sayabilirim. Bir kruvasan, ikisi kruvasan diye sayabilirim. Ee, cookies'i, kurabiyeleri sayabilirim. Kurabiye var yine burada. Coffee sayamam. Kahve demiştik arkadaşlar. Burada buraya sayıyorum. Ee, cucumbers, salatalıkları sayabilirim.
Hı hı.
Özür dilerim, yanlış yere yazdım. Cucumbers, salatalıkları sayabilirim.
Eggs
Eggs, yumurtaları sayabilirim.
ve bread var burada.
Ee, sausages, sosisleri sayabilirim. Ee, onun dışında ekmeği sayamam dedim. Bread.
Dilim olarak peki hocam?
Dilimi sayıyorsun bak ama ekmeği saymıyorsun.
Hı hı.
Two slices, three slices gibi yani üç beş dilim, dilimi sayıyorsun ama ekmeğin kendisini sayamıyor olarak kabul ediyorum.
Slice olarak.
Güzel. Devam edelim. Şimdi geldim arkadaşlar e, miktar bildiren kelimelere, quantities'e. A ve An eşittir one demektir aslında.
Evet.
One söylemek zordur. A ve N'i arada kolayca yedirebilirim. İkisi de bir anlamına gelir. Peki aradaki kullanım farkı nedir? Önce bir bakalım. Bunlar nerede kullanılmış? We use A and An before singular countable nouns. Singular tekil.
Evet.
Countable sayılabilen. Tekil ve sayılabilen kelimelerden önce bir kullanıyorum.
Hı hı.
There is a sandwich on the plate.
Evet, e, tabakta bir sandviç var.
Tabakta bir tane. The, I have an apple on my plate. Tabağımda.
Tabağımda bir elmam var.
Şimdi a apple'da bir tane, a sandwich'te bir tane. Yani an apple'da bir tane, a sandwich'te bir tane.
Evet. An apple. Evet.
Aradaki fark ne? İlk harflerine bakıyoruz.
Evet. Sesli, sessiz harf.
Güzel. Sessiz harf olduğu için E getiriyoruz. Sesli harf olduğu için N getiriyoruz. Burada iki tane sesli harfe e, söylediğimiz zaman ağzımızda bir duraksama oluşur.
Hı hı.
İyi dinle. I have a apple. A, a, apple gibi, gibi bir şey oluyor.
A apple.
I have an apple dediğim zaman kaynaştırma ne oraya? E, Türkçedeki kaynaştırma gibi gelmiş oluyor. Aynı şekilde there is an sandwich değil de there is a sandwich dersem hızlı hızlı duraksamadan geçerim. Ama there is one sandwich dersem yeni bir vurgulama olacağımdan dolayı yani akıcı konuşmanın önüne geçmek adına, akıcı konuşmamayı yani konuşmayı engellememek adına E ve N'i sessiz ise E, sesli ise kelimenin ilk harfi sesli ise N getirecek şekilde söyleyerek bir anlamı katıyorum sayılabilen tekil kelimelerin önüne.
Peki one kullanabilir miyiz hocam?
Tabii ki kullanabilirsin.
Evet.
Ama dediğim gibi one böyle yok, yanlış bir kullanım değil.
Yanlış bir kullanım değil.
There is one apple.
Hı hı.
Hani özellikle one diye de vurgulanabilir ama konuşma dilinde there is an apple gibi hızlı hızlı arada yutulur.
Geldim some, e, some'ın kullanımına. Some biraz demek veya birkaç demek. Şimdi hem sayılabilenlerle hem sayılamayanlarla beraber some'ı kullanabilirim. Şimdi deminden beri baldan bahsediyorum, reçelden bahsediyorum, işte yumurtadan bahsediyorum. Evde birkaç tane yumurta vardı diyebilirim. Evde biraz reçel de var, bal da var diyebilirim. Dolayısıyla some'ı hem sayılabilenlerle hem sayılamayanlarla beraber kullanabilirim. Bakalım some nerede kullanılıyormuş? Plural countable, countable çoğul ve sayılabilenlerle. Yani bir değil, birden fazla olması lazım. Sayılabilmesi lazım. Yani iki, üç, yani evde kaç tane yumurta var? Birkaç tane var. üç beş tane var gibi. Demiyorum da birkaç tane var diyorum. Aynı zamanda uncountable nouns ve sayılamayan isimlerle beraber de yine e, ben some'ı kullanabilirim. Some apples, yani birkaç tane elma veya biraz elma veya some honey, biraz bal örneğinde olduğu gibi. Şimdi biraz burası sıkıcı kısmı, biraz birazdan aktivitelerde sen de işin içine biraz daha dahil olacaksın. Örneklerimize bakalım. Can I have some lemonade please?
Biraz limonata alabilir miyim lütfen?
Güzel. Limonatayı sayamam sıvı olduğu için.
Evet.
Ama e, önüne bir miktar anlamına gelen some'ı getirebilirim.
Hı hı.
I want some oranges.
Biraz e, orange, port portakal istiyorum.
Biraz portakal istiyorum. Ya da birkaç tane portakal istiyorum. İkisini de söyleyebilirim.
Birkaç tane. Evet.
Şimdi portakalı sayabilirim. Sonra o yüzden zaten S gelmiş.
Hı hı.
Çoğul, plural olması buradan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Limonatayı sayamam. Uncountable ama ikisinin de önüne some getirebilirim.
Evet.
There are some eggs in the fridge.
Burada e, şey buzdolabında biraz yumurta var.
Ya da birkaç tane yumurta var.
Birkaç tane yumurta var.
Yumurtayı sayabildiğim için dikkat edersen sonuna S getirdim. Çoğul yaptım.
Evet. Hı hı.
There is some milk too. Biraz da süt var.
Biraz da süt var.
Sütü sayamam ama önüne some getirebilirim.
Milk. Evet, o halde sayılamayanlarda e, S takısını kullanmadan sayılabilenlerde S takısını kullanarak some kullanıyoruz.
Aynen öyle. Neden? Çünkü milk, sütler diyemiyorum ki. Çünkü sütü veya çayı veya diğer şeyleri sayamıyorum ki.
Evet.
Bir, iki, üç, yani avucuna koyduğunu düşün. Bir süt, iki süt, üç süt diyemediğinden dolayı sonuna S takısı getiremezsin tabii ki.
Evet.
O zaman sayılamayan isimlerin sonuna asla S takısı getirmiyorum diyorum. Any de aynı şekilde hiç anlamına gelir. Yine plural countable, yani sayılabilen çoğul isimlerle veya uncountables, sayılamayan tekil isimlerle beraber kullanılabilir. Yani sayılamayan isimlerle beraber kullanılabilir. Tekil demeyeyim. Any apples, hiç elma demek.
Yine S.
Any honey, hiç bal. Balı sayamam, elmayı sayabilirim. Ama dikkat edersen hiç olmamasına rağmen kelimeyi çoğul olarak kullanıyorum eğer sayılabiliyorsa. Örneğimize bakalım. We haven't got any apples.
Hiç elmamız yok.
Yok. Elmalarımız yok aslında.
Hiç elmalarımız yok.
Hani el, birden fazla olduğu için yine sonuna S takısı getiriyorum dikkat edersen. Do we have any honey?
Hiç balımız var mı?
Var mı? Balı sayamıyorum ama yine dikkat edersen any getirdim.
Nerede kullanılıyor bu arada? Any olumsuz. Çünkü hiç yokken kullanılıyor ve genelde soru cümlesinde kullanılır.
Evet, o any'yi hep soru cümlesinde, yani genelde soru cümlesinde kullanıyoruz ve olumsuzluk ekiyle birlikte kullanıyoruz.
Olumsuz cümlelerde veya soru cümlesinde kullanıyoruz.
Hı hı.
Hocam olumlu cümlelerde kullanılamaz mı? Kullanılır ama anlamı çok farklı bir anlama geliyor. Any o zaman herhangi bir gibi bir anlama geliyor.
Hmm.
Anybody can do this. Herkes bunu yapabilir der. Herhangi biri anlamına geliyor. Biz burada miktarlardan bahsettiğimiz için şu anda hiç anlamına odaklanmış durumdayız. There aren't any eggs in the fridge.
Buzdolabında hiç yumurta yok.
Yok olmamasına rağmen sayılabilen çoğul için eggs yapıyorum. There isn't any milk either.
Hiç sütümüz yok. Either.
Hiç süt de yok.
Hiç süt de yok. Evet.
Da de yok. Bir önceki kağıdı verir misin tekrar bana?
Evet, there is some milk too.
Dikkat edersen burada too demiştim. Yine bu da ayrı yazılan dade'ydi.
Evet.
Bu da ayrı yazılan dade. Peki, heh, aynen öyle.
Olumsuz.
There isn't dediğim zaman burada olumsuz bir cümle var. Olumsuz cümlede süt de yok derken olumsuz bir cümle olduğundan dolayı either kullanıyorum. Ama süt de var derken bu cümle olumlu bir cümleydi.
Hı hı.
Dolayısıyla burada too kullandım.
O halde too'nun karşılığı either diyebilir miyiz?
Either olumsuz cümledeki karşılığı. Mesela I like banana dedim.
Olumsuz olarak.
Sen de sev mesela bananayı.
Ee, I like banana too.
Too.
Evet.
I don't like apples.
I don't like apples either.
Either.
Evet.
Anladın değil mi? Mükemmel. Devam edelim. Any de bu şekilde olumsuz ve soru cümlelerinde sayılamayan, ço- sayılabilen çoğullara ve sayılamayan tekillerle beraber kullandığımı söylemiştim. Şimdi boşlukları beraber dolduralım. Burada böyle güzel bir kahvaltı tabağı var.
Hı hı.
There is blah blah croissant at breakfast.
Evet. Bir tane orada kruvasan var. O halde there is a croissant at breakfast.
A, a croissant. Çünkü croissant'ın ilk harfi C ile başlıyor dikkat edersen.
Evet, kruvasan.
Evet. I want to eat blah blah egg in the morning.
Ee, evet. I want to eat. Şimdi e, yumurta yemek istiyorum. Biraz yumurta yemek istiyorum gibi kullanmamız gerekir o halde bunu. Yani some
Şimdi some kullansaydık some birden fazla olacaktı değil mi?
kullanmıyoruz.
Dolayısıyla eggs derdi.
Aa, bir egg.
O zaman An egg.
O zaman an egg.
Neden e kullanmadın da an kullandın?
Evet, bir yumurta. Evet.
Çünkü yumurtanın ilk harfi ünlüyle ya da sesli bir harfle başlıyor.
Ünlü harfle, evet.
Devam edelim.
An egg.
There are sausages on the table.
Yani demek ki S takısı aldığına göre birden fazla sosis olduğunu belirtiyoruz.
Zaten there are da bunun için sizin için kopya olabilir. Var.
Evet, doğru. There are uh, some sausages on the...
Some sausages on the plate.
Evet.
Tabakta birkaç tane biraz sosis var. There isn't
There isn't olduğuna göre any tea.
There isn't any tea. Hiç çay yok.
Hı hı.
But there is blah blah coffee in the cup.
Ama burada biraz kahve olduğuna göre some coffee.
Some kullanacağız.
Evet.
Süper. Can I have tomatoes? These aren't enough.
Hiç kalmamış domatesi. O zaman any bir almaz.
Ee, şöyle söyleyeyim. Hani biraz domates alabilir miyim gibi mi?
Aa, evet, some o halde.
Some.
Evet.
Can I have some tomatoes? Biraz domates alabilir miyim?
Hı hı.
Biz Türkçe'de hani hiç alabilir miyim diye bir şey söylemeyiz değil mi?
Evet.
Biraz domates alabilir miyim? These aren't enough. Bunlar yeterli değil diyor. Ben de kahvaltıda domates çok severim. İki dilimcik kime yeter?
Evet.
Kimse yetmez. Devam edelim. Would you like?
Would you like coffee? Şimdi nokta nokta. Coffee nedir? Ee, uncountable.
Evet.
Yani sayılamayan. Dolayısıyla some kullanıyoruz.
Some tabii ki.
Evet.
Burada biraz da anlamına bakmamız lazım. Would you like some coffee?
Hı hı.
Evet.
Biraz kahve ister misin?
Biraz kahve ister misiniz? No thanks, I don't like it.
Hı hı.
Hayır, teşekkür ederim.
Hayır, teşekkür ederim, sevmiyorum demiş.
Sevmiyorum.
Şimdi doğru olanı yuvarlak için alacağız.
Evet.
Mehveş. Gelelim şimdi. I need some oranges mı, any oranges mı? Any'yi nerede kullanıyorduk?
Ee, en iyi sayılabilenlerde.
Yani cümle olarak
Hiç yani olumsuz anlamda kullanıyoruz.
ve soru cümlesinde kullanıyorduk. Evet, o zaman
Evet, soru cümlesi e, ama bu bir soru cümlesi değil.
değil. O zaman some.
O halde some kullanacağız.
Ne oldu cümlenin anlamı? I need some oranges to make orange juice.
Ee, yani e, orange juice yapmak yani <laughs> evet, portakal suyu yapmak için portakallara ihtiyacım var.
<laughs> Orange juice yapmak için. Evet.
Biraz portakala, birkaç portakala ihtiyacım var.
Birkaç tane, birkaç tane, bir, biraz portakal ihtiyacım var. Güzel. I have a banana mı, an banana in my basket?
E, B ile başladığı için E diyoruz.
Zaten söylerken dili biraz böyle dikkat edersen böyle bir tırtıklanıyor.
Evet, an banana olmuyor.
I have a banana, I have an banana.
Evet.
Olmuyor. Basket neydi?
E, sepet.
Sepet. Sepette bir tane muz var demiş.
Muzum var. Evet.
Jared wants to eat some chocolate mı, a chocolate mı?
E, çikolata sayılamayan bir şey aslında baktığında totalde.
Evet. O zaman güzel.
O zaman some kullanmamız gerekir.
Bir iki çikolata diyemem.
Evet. O zaman Jared biraz e, çikolata istiyor.
Baktığımız zaman dolayısıyla some istiyor. Can you give me any cup of tea mi, a cup of tea mi?
Ee, aslında cup, şimdi tea aslında sayılamayan ama cup geldiği için başına artık sayılabilene dönüştü.
Tamam. Evet.
Dolayısıyla a cup olarak.
A cup of tea. Güzel. Ne demiş? Can you give me a cup of tea?
Bir bardak çay verir misiniz?
Verir misin demiş. Would you like some cookies mi? Would you like any cookies mi?
Ee, bu kez cookies yine sayılabilen ve sonuna S takısı aldığına göre o halde ve soru cümlesi olduğuna göre ama
Evet. Anlamına odaklandığına göre ama.
o halde some.
<laughs> Some güzel.
Evet, doğru, anlamına odak.
Would you like some cookies ne demek? Biraz.
Ee, biraz cookie yani kurabiye alabilir miyim? Ya, evet, alabilir miyim?
Would you like? Would you like?
Sever misiniz? Evet, ben yanlış.
Şimdi like sevmek, evet.
Evet.
Ama would you like istemek.
İstemek. Evet, would you like?
Would you like some tea? Biraz kurabiye ya da birkaç tane kurabiye ister misin?
Kurabiye ister misiniz?
Hiç kurabiye ister misin? Biraz garip bir soru olur.
Hı hı.
Dolayısıyla birkaç tane dememiz lazım. Şimdi geldim how much ve how many'ye.
Hı hı.
Burası önemli. How much sayılamayan, how many ise sayılabilen kelimelerin miktarlarını sormak için kullanılır.
Hı hı.
Aslında kelime olarak aynı anlama geliyor.
Hı hı.
Much da many de çok demek. How much olunca ne kadar çok, how many olunca da ne kadar çok anlamına gelir.
Hı hı.
Birazdan bir tane matematiksel bir e, kümeler tablosu yaptım. Onu da göstereceğim. Çünkü senin sayısal zekanın baskın olduğunu biliyorum. Tablo üzerinde daha iyi olduğunu anlayacağını düşünüyorum. İkisi de var olan şeyin ne kadar çok olduğunu sorarken kullanılıyor ama how much sayılamayan bir şeyin ne kadar çok olduğunu sorarken, how many sayılabilen bir şeyin ne kadar çok olduğunu sorarken kullanılıyor. Bakalım zaten kullanımına. We use how much to ask about the amount of uncountable nouns. Sayılamayan isimlerin amount, miktarından, miktarı ile ilgili soru sorarken how much kullanırım.
Hı hı.
Dikkat et, hemen kelimeyi sonrasında getiriyorum. How much sugar do you want for tea?
Çayınıza kaç şeker istersiniz gibi oluyor.
Ya da ne kadar şeker istersiniz?
Yani ne kadar şeker istersiniz aslında.
How much bread do we have?
Ee, ne kadar ekmeğimiz var?
Güzel. Yani ne kadar çok ekmeğimiz var diyorum aslında baktığın zaman.
Evet.
Burada bir şeyin, sayılamayan bir şeyin miktarından bahsediyorum.
Hı hı.
Devamında how many, we use how many to ask about the amount of countable nouns.
Sayılabilenlerde how many kullanıyoruz.
Güzel. Sayılabilen nesnelerin isimleri miktarlarından yine bahsederken how many kullanıyoruz.
Hı hı.
Ama dikkat et, how many hemen yine devamına gelmiş.
Evet.
How many eggs do we need for an omelette?
Evet, omlet için kaç yumurtaya ihtiyacımız var?
Şunun altını çizelim. Sayılabilen bir şey miktarı sor sorulurken o kelime çoğul yapılır.
Mutlaka S kullanıyoruz.
Ama sayılamayan miktarı zaten S takısı getiremiyordum. How many cucumbers and tomatoes? Bak kırmızıyla yapmışım bunu. Bunu, bunu da keşke kırmızıyla vurgulasaydık daha iyi olacaktı.
Hı hı.
How many cucumbers and tomatoes do we have in the fridge?
Ee, kaç tane salatalığımız ve domatesimiz var buzdolabında?
Domates sayabilir miyim?
Sayabiliriz.
Salatalığı, yumurtayı işte sayılabilenlerin miktarını sorarken how many kullanıyoruz.
Sayabiliriz. Sayabiliriz. How many ve sonuna S takısı olarak kullanıyoruz.
S takısı çoğul olarak getiriyoruz. Şimdi gelelim yine burada bir kahve, kahvaltı sofrası var. Biz how much veya how many kullanarak boşlukları dolduracağız. Aslında çok fazla odaklanmana gerek yok.
Hı hı.
Direkt şuradaki kelimelerin
Sayılan sayılamayan şeklinde aslında.
aynen öyle.
Evet.
Şimdi coffee olduğuna göre dolayısıyla
Evet. Coffee sayılamayan bir. E, o zaman how much kullanıyoruz.
how much?
Evet.
How much coffee is there in the cup?
E, fincanda ne kadar kahve var?
Aslında ne kadar çok var demiş oluyorum.
Ne kadar çok? Evet.
Eggs.
E, X'e sayılabilen e, o zaman how many kullanırız.
How, how many?
Evet.
How many eggs are there on the plate?
E, tabakta kaç tane yumurta var? İki adet yumurtamız var.
İki. Güzel. Cheese.
Evet. E, cheese de bu kez sayılamayan olacağı için how much kullanıyoruz.
How much
How much cheese is there on the table? Yani masada ne kadar e, çok peynir var
var. Dikkat edersen sayılamayanlar there is'le. Yani çünkü zaten iki diyemediğim için çoğul yapamıyorum. Yine aynı şekilde is there'le soru haline getirilmiş.
diyelim.
Tomatoes.
Tomatoes sayılabilen yine e, o zaman how many kullanırız.
How many? Zaten dikkat ettiysen cevabında da two diye cevap verebiliyorum. Ama buna cheese'de cevap veremiyorum.
Evet. Two diyemeyiz. Evet.
Bir diyemiyorum ki çünkü bu bir dilim aslında. Dilimi saymak ayrı. Geçtim. Croissant.
E, kruvasan da sayılabilir ve o zaman croissants e, şimdi o zaman yine sayılabilir.
Croissant çoğul yapalım. Croissants.
How many diyoruz.
O zaman bunu da are there yapalım. Karışık, karışıklık olmasın.
Evet. How are.
How many croissants are there on the plate? Tabakta kaç tane kruvasan var diyoruz. Şimdi gelelim o deminki bahsettiğim kümelere.
Hı hı.
Kümeleri sen görmüşsündür liselerde.
Evet.
Şimdi burası A kümesi, yani countables kümesi, sayılabilenler kümesi. Burası da uncountables, sayılamayanlar kümesi.
Hı hı.
Şimdi kırmızıyla yazılanlar sadece sayılamayanlarla kullanılanlar.
Sayılamayanlar. Hı hı.
Morla yazılanlar sadece sayılabilenlerle kullanılanlar.
Hı hı.
Ortadaki kesişim kümesi ikisiyle de kullanılanlar.
Hı, ikisiyle kullanılabilenler var.
Güzel.
Evet.
Şimdi deminden beri gördüğümüz some ve any zaten ikisiyle de kullanılıyor muydu?
Evet, kullanılıyordu.
Any'nin anlamı hiç demekti biliyorsun.
Hiç.
Some'ın anlamı neydi?
Biraz.
Biraz ya da birkaç.
Biraz. Birkaç.
Bir miktar.
A lot of ise bir sürü demek.
Bir sürü.
Yani dolapta bir sürü yumurta da var diyebilirim. Dolapta bir sürü bal var da diyebilirim.
Hı hı.
Geldim buraya. A few birkaç tane demek.
Hı hı.
Sadece sayılabilenlerle beraber kullanılıyor. Onun karşılığında diğer tarafta a little kullanılıyor. A little da azıcık demek.
Çok az, azıcık, evet. Biraz.
Many birçok demek.
Birçok, evet.
Much da yine birçok demek.
Ama sayılamayanlarda birçok.
Sayılamayanlar.
Evet.
Şunu bir yerden hatırlıyor musun deminden beri?
How many, how much?
Şahane. İşte sayılamayanlar kümesindeki bir şeyin miktarını sorarken başına how getirip sonuna much getirdiğim zaman o şeyden ne kadar çok olduğunu soruyorum. Aynı şekilde sayılabilenler kümesindeki many'nin önüne how getirdiğim zaman da how many ile sayılabilen bir şeyin ne kadar çok olduğundan bahsediyorum.
Hı hı.
Şimdi bunları çokluk sıralamasına sokacak olsaydım eğer, son olarak ondan da bahsedelim. A lot of bir sürü demekti. Dolayısıyla buna one hundred percent. Şöyle yapalım. Yüzde çünkü Türkçedekinin farklı gibi yapılır. one hundred percent. Yüzde yüz diyebilirdim.
Evet.
Ondan sonra many eşittir much. İkisi de çokluk bildirmek için kullanılır. eighty percent.
Evet, yüzde seksen.
Ondan sonra arkadaşlar some'ı kullanmam lazım. Biraz demek. Atıyorum fifty percent.
Hı hı.
A few azıcık demek. A little da azıcık demek arkadaşlar. Onları da thirty percent diyebilirdim.
Hı hı.
Any ise hiç anlamına geldiğinden dolayı zero percent gibi kullanılabilir.
Sıfır. Hı hı.
Bu şekilde de arkadaşlar diğer quantities, diğer miktar bildiren kelimeleri de e, ilerleyen dönemlerde, ilerleyen derslerde göreceğiz ama bizi ilgilendiren, bugünkü ilgilendiren bölüm some ve any'ydi. Diğerlerine de bir kulak aşinalığı olmuş olsun ve how much, how many'nin aslında nereden geldiğini, hangi küme içerisinden geldiğini ve neden o soruları biz how much ve how many ile sorduğumuzda bu tabloda iyice anlamış oluyoruz diyorum ve videomun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın, kendinize dikkat edin. Bay bay.
Hoşça kalın.